Merhaba canlar. Hiçbir odaya girip herkesin bir anda durduğunu, konuşmaların kesildiğini ve birinin sadece nefesiyle ortamı değiştirdiğini hissettin mi? Belki adını koyamadın. Belki de o kişi gerçekten farklı diye geçirdin içinden. Peki ya sorarım sana, bu bir tesadüf mü? Yoksa insanın ruhuna dokunan görünmez bir alandan mı bahsediyoruz? Düşün, düşünsene, bir arkadaşına, bir iş arkadaşına ya da bir tanımadığına yaklaştığında içinde bir şey mi titreşiyor? O an ya daha küçük hissediyorsun ya da tam tersine bir genişleme. Sanki daha büyük bir akımın parçası olmuşsun. İşte bugün konuşacağımız şey bu. Güçlü aura. Carl Jung bize insanın bilinç dışı alanlarının başkalarını etkileyebileceğini zaten söylemişti. Ama bunu günlük hayatta nasıl hissedebiliriz? Neden bazı insanlar yanımızda kendimizi iyi, bazıları ise bize kötü hissettiriyor? Ve en önemlisi, sen de bu auranın sahibi olabilir misin? Bugün sana önce ne oluyor onu göstereceğim. Güçlü auranın nasıl çalıştığını, neden bazı insanların seni yükseltip bazılarını söndürdüğünü, sonra Jung'un gölge, ego ve özbenlik kavramlarıyla bu etkinin psikolojik altyapısını açıklayacağım. Ve son olarak somut, uygulaması kolay adımları sizlere vereceğim. Çünkü fark etmek tabii ki yetmez. Eylem şart. Şimdi gözlerini kapat ve kendine bir sor. Birinin yanında kendini daha küçük hissettiğin anlar neden devam ediyor? Cevap merakını tetikliyorsa doğru yerdesin. Kısa bir not. Eğer bu tür içerikleri seviyorsan kanala abone olmayı unutma. Çünkü birlikte daha derin ve etkili yollarla kendimizi keşfedeceğiz, güçlendireceğiz ve geliştireceğiz. Bugün sana bir hikaye anlatacağım. Üniversitede ders arası koridorda yürürken bir profesör geçti. İlk bakışta özel bir şey yoktu. Ama geçen herkes durup bir an ona baktı. Bir öğrenci daha sonra onun yanında kendimi daha ciddi hissettim. Sanki ders değil de hayat konuşuluyor demişti. Bu güçlü auranın günlük bir örneği. Peki aura ne demek?
Basitçe söylemek gerekirse aura bir insanın duygusal ve bilinç dışı halinin etrafa yayılan halidir. Bu sadece pozitif veya negatif enerji asla değil. Daha çok kişinin kendine dair tutumu, korkularıyla baş etme biçimi ve kendini kabul edişinin görünür hale gelmesidir. Bazıları huzur ve güven yayıyor, bazıları ise maalesef huzursuzluk ve kararsızlığı bulaştırıyor. Hiç düşündün mü? Neden bazı insanların yanında kendini daha iyi ve daha kötü hissedersin? Deneyim çoğu zaman bilimden daha net bir rehberdir. İnsanlar birbirlerinin bilinç dışına dokunur. Birinin huzuru senin içindeki fırtınayı dindirebilir ya da tam tersi. Onun endişesi senin korkularını tetikleyebilir. Bir gün iş yerinde gözlem yaptım. Liderler nasıl davranırsa ekip de aynı şekilde tepki verir. Bir lider sakinse ekip de sakin oluyor. Bir lider tutarsızsa ekip de sürekli savruluyor. Bu auranın organizasyonel bir yansımasıdır. İnsanların duygusal durumu adeta bulaşıcı. Güçlü aurası olan biri sadece sözleriyle değil, davranışıyla diğerlerinin risk alma cesaretini ya arttırır ya da azaltır. Peki neden bazı insanların aurası güçlü oluyor? Bazılarının ise zayıf. Çünkü onlar gölgeleriyle, yani içindeki bastırılmış kısımlarla yüzleşmiş, korkularını kabullenmiş ve yine de hareket etmeyi seçmiş kişiler oluyor. Bu durum duruşlarına, gözlem yeteneklerine, sakinliklerine ve sınır çizme becerilerine yansır. Ve de en önemlisi bu özellikler bulaşıcıdır. Sen onların yanında kendini daha net hissedersin, karar alma cesaretin artar ve ben de yapabilirim diyen iç sesin daha da yüksek çıkar. Peki ya bu etki neden bazen sancılı oluyor? Neden birinin yanında kendini küçük hissediyorsun? İşte burada Jung'un kavramları devreye giriyor. Carl Jung insanı parçalarından oluşan bir bütün olarak görüyordu. Ego, dış dünyaya uyum sağlama mekanizman, gölge, reddettiğin ve bastırdığın kısımlar ve özbenlik, gerçek, bütünleşmiş benliğin. Bu üç yapı sosyal davranışlarımızı ve auralarımızı doğrudan etkiler.
Bir arkadaşımın hikayesi aklıma geldi. Çocukken sınıfta alay edilmesinin ardından sessiz kalmayı seçmişti. Yıllar sonra güçlü birinin yanında içindeki konuşma cesareti uyandı. Hem hayranlık hem de korku hissetti. Jung'a göre gölge uyandığında acı kaçınılmaz. Çünkü yıllardır sakladığın parça ortaya çıkmak ister. Bu acı birçok insanın güçlü birinin yanında rahatsız hissetmesinin sebebidir. Peki neden bazı insanlar başkalarının gölgelerini çeker? Çünkü farklı şekillerde rezonans kurarız. Kendi karanlık yanlarınla yüzleşmediysen, benzer frekansta olanlar seni tetikliyor. Negatif enerjiye sahip kişiler senin bastırılmış eksikliklerine rezonans kurar ve sonuç olarak o ilişkiden yorgun ve de tükenmiş çıkarsın. Öte yandan güçlü aurası olanlarda ne var? Onlar gölgeleriyle barışmış, kusurlarıyla yaşamayı öğrenmiş, korkularını hisseder ama asla teslim olmazlar. İşte bu denge başkalarına güven verir. Senin içindeki ben yeterli miyim sorusunu susturur. Çünkü o kişi davranışıyla sen de değerlisin mesajını verir. Toplumsal bir örnek vermek istiyorum. Sosyal medyada gördüğümüz kusursuz imajların aksine gerçek güç şeffaflıktadır. Bir içerik üretici zorluklarını dürüstçe paylaştığında daha çok kişiye dokunur. İnsanlar kusur ve zaaf paylaşımıyla rahatlar. Bu özbenliğe yakın bir dil kullanmaktır. Peki güçlü aura sadece doğuştan mı gelir? Yoksa sonradan geliştirilebilir mi? İşte bundan sonra sana somut adımlar göstereceğim. Teori tamam. Şimdi hadi pratiğe geçelim. Güçlü aura sihirli bir yetenek asla değil. Düzenli çalışma, cesaret ve içsel dürüstlükle geliştirilen bir haldir. İşte günlük olarak uygulayabileceğin adımlar. Gölgenle buluşma pratiği. Her gün beş on dakika sessizce otur. Rahatsız edici düşünceleri yargılamadan izle. Ben yetmezim, ben ikinci plandayım gibi cümleleri fark etmek ilk adımdır. Mini bir hikaye. Bir tanıdığım bu pratiği iki ay boyunca yaptı ve toplantılarda daha rahat konuşmaya başladı.
Dürüstlük ve açık ifade. Duygularını dürüstçe söyle. Küçük başla. Bu konu beni rahatsız ediyor. Maskeni yavaş yavaş çıkar ve başkalarının sana gerçek halinde yaklaşmasını sağla. Sınır çizme. Hayır demek öğrenilmesi gereken bir güç becerisidir. Küçük hayırlarla başla. İstemediğin bir planı kibarca reddet. İçsel otoriten güçlenir, auran netleşir. Küçük cesaret eylemleri. Her gün bir küçük risk al. Bir fikir paylaş, bir talepte bulun, yeni kişilerle sohbet başlat. Her adım aurana bir temel daha ekler. Kendine şefkat. Güç, kibir demek asla değildir. Hatalarını kabul edip ilerlemek önemlisi. Kendine ebeveyn gibi davran. Destekleyici, sabırlı. İç huzur getirir, İç huzur ise başkalarına geçen en güçlü auralardan biridir. Bu adımları uygularsan ne değişir? Duruşun, konuşma tarzın, göz temrin, karar alışın. Hepsi kökünden değişir. İnsanlar fark edecek. Ama en önemlisi içindeki düğme dönüyor. Ben buradayım. Peki ya değiştin, güçlendin. Sonra ne olacak? Son bölümde bunu kalıcı hale getirmenin yollarını sizlerle konuşacağım. Şimdi sana son güçlü bir soru soruyorum. Bugün izlediğim videodan sonra hangi küçük eylemi yapacaksın? Akşam bir hayır diyecek misin? Yarın bir düşünceni paylaşacak mısın? Küçük eylemler toplandıkça auran kuvvetlenir. Jung'un da dediği gibi ikinci doğuşu seçmek senin elinde. Özetle, güçlü aura başkalarının üzerinde görünmez bir etkiye sahip olmak değil, kendi içsel bütünlüğün ve dürüstlüğün dışa yansımasıdır. Aura seni büyütür, başkalarını da büyütür. Ona sahip olmak için gölgene bakmalısın. Egonun hamlesini fark etmeli ve özbenliğin yönlendirmeli, yönlendirmesine izin vermelisin. Pratik adımlar: gölge çalışması, dürüst ifade, sınır koyma, küçük cesaret adımları ve kendine şefkat. Hepsi güçlü bir aura oluşturur.
Videoyu beğendiysen like at, bu yolda ilerlemek istiyorsan abone ol ve yorumlarda şu cümleyi yaz. Ben bugün küçük bir cesaret göstereceğim. Paylaş, belki birinin ihtiyacı vardır. Unutma, güç bulaşıcıdır. Sen güçlendikçe çevrendekiler de güçlenir. Bugün seçimini yap, küçük bir eylemle başla. Sen değersin, sen güçlüsün ve sevilmeyi sen hak ediyorsun. Görüşürüz bir sonraki videoda. O zamana kadar kendinle barış içinde kal.